Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz pudra renginde çok tatlı bir rengi bulunan bu güzel yazmamın üzerine görmüş olduğunuz renklerdeki ipleri kullanarak çok güzel ve çok gösterişli bir modelin daha yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelime geçmeden evvel hatırlatmalarım var. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil sesini de en üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek için de videonun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda düşüncelerinizi paylaşırsanız desteklemiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür edip hemen bugünkü modelimizin yapılışına da geçiyorum. Modelim için yapraklar hazırlayacağım. Şurada araya on üç tane zürafa yaptım. Burada on tane var. on iki ve on üçüncüyü yapıp şu birini bırakıp yanındakine geçerek bir yuva oluşturuyoruz. Çok küçük bir yuva olmayacak. Şöyle tekrar buradan dibe doğru çekiyorum sola. Şuradaki yapraktan oluşturuyorum. Bir tane küçük pırpır yapıp yukarıya düğüm attım. Buradan dibine iniyorum. Tekrar indiğim ipten yukarıya düğüm attım. Yine aşağı iniyorum. Burada dört tane şöyle düğümlerini sayarak yapıyoruz. dört düğümlü bir yaprak olacak. Şöyle dört düğümlü yaptım. Buradan sonra da kalan kısmı yine dört tane pırpır yapıyoruz orta büyüklüklerde. Buradan da aşağıya dibine batacağım ve zürafalarını yapıyoruz.
Şöyle modelin alt kısmını hazırladıktan sonra renk kullanacağım ipimi aldım. İki tane pırpırımızdan buraya bağlayalım. Diğerine batıyorum. Şu ipimin ucunu da içerisine alıp şöyle bir tane küçükçe bir yuva oluşturduk. Çok büyük bir yuva yapmıyorum. Bunun dibine düğüm attım ve bir tane pırpır yapıyorum. Yanına küçük bir zürafa yapıyoruz. Bu zürafanın içinden batıp, pardon, bir tane daha geri çıkalım. Bir tane daha yapacağım. İki tane zürafa ile. Şimdi baştakine geri geliyorum. Dibe doğru, pırpıra doğru ipimi çekip aynı yere tekrar battım ve bir tane daha pırpır yaptık. İki oldu. Şimdi yanındaki zürafaya geçiyorum. Bir. Aynı yere tekrar battım. İki zürafayı koruyacağım. Aynı sayıyla çıkacağız. Yine başa pırpıra doğru ipimizi alıyoruz. Aynı yere batıp tekrar pırpır yaptım. Yine aynı zürafama iki kere batıp buradaki sayıyı koruyacağız. İki sayısını, iki tane zürafa sayısını koruyoruz. Bir kez daha başa aldım. Pırpır yapıp yanındakine batıyorum. Son bir kere daha artıralım. Şöyle yanlardan baktığımızda beş tane zürafamız var. Buradan şu sonuncu bir kere batıyorum. Üste kalan zürafayı artırma yapmadan tekrar batıyorum. Şöyle en üst kısma bir tane yapıp yanına bir tane daha yapıyorum.
Ve buradan ipimi kesiyorum. Şöyle bir tanesini hazırladım. Şimdi buradan sonra yan tarafına da şöyle çevirerek yapacağız. Buraya da krem kullanacağım. Bir açık bir koyu olarak. Çevirmemin nedeni ikisinin de aynı yöne doğru bakmış olması. Şöyle pırpırlarımın yine bu tarafa bakması için çevirdim. Yine bir yuva oluşturdum. Şöyle düğüm atıp içerisine pırpırımı yapıyorum. Yanına bir tane zürafa, bir tane daha yaptım, iki zürafa. Baştaki zürafadan pırpıra doğru çekiyoruz. Ve yine iki tane sayımızı koruyarak diğerinde olduğu gibi şöyle yaprağımı oluşturacağım. üç, dört, beş tane artırıyoruz. Daha sonra eksiltme yaparak diğeri gibi aynı şekilde tamamlayacağım. Modelimizin son bir aşaması var arkadaşlar. Onu da sizinle göstereceğim. Ee, diğer tarafında ters taraftan yaptığım, daha öncekinde söylemiştim. Şimdi bu taraftan ipimi kesmeden evvel şu şekilde durmaları için şu ikisini yaklaştırıyorum. Şu en üstteki zürafamın içine, pırpırın altındaki şuradaki zürafaya batıyorum. İki kere doladım. Her ikisini yaklaştırıp ipimizi de fazla bırakmadan sıfırlayıp pırpırları da aradan düzeltiyorum. Her ikisini birleştirdim.
Şöyle şeklimi oluşturdum. Bu düz tarafı yazmamın şöyle zürafaların kıvrımını soranlar için zürafamı ben yazmanın düz tarafına kıvırıp modelimde bu şekilde düz tarafına hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bugünkü modelimiz de bu şekilde yan yan sıralı, çok şık, hem çok gösterişli, çok güzel bir model oldu gerçekten. Ben de çok beğenerek yaptım. Renklerimiz de çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğenenlere, yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Şöyle yazmamızın tersinden bakmak isteyenlere ve ekran görüntüsü de almak istiyoruz diyenler için şöyle biraz tutuyorum. Modelimin fiyat bilgisine geldiğimde ise bu modelimi bu şekilde bu aralıkta yapmış olursanız eğer iki yüz elli, iki yüz altmış veya iki yüz seksen gibi yapabilirsiniz. Arasını isterseniz daha açık yapabilirsiniz. Daha sıklaştıramazsınız, birbirine yaklaşacaktır ama biraz daha açarak şuradan birini iptal edip şöyle şu açıklıkta yapıp arasına da farklı bir ara model koyarak da hazırlayabilirsiniz. Bugünkü modelimizin de sonuna geldik. Şöyle beğenen, yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.